Şimdi bir sürem başladı, dinlerseniz. Şimdi bu ülkede bölücü arıyorsanız aynayı önünüze alın bir defa. Bir aynaya bakın, bölücü kimmiş? Bu ülkede bakın Kürtlerin seçme ve seçilme hakları yok sayılıyor bu ülkede. Yok sayılıyor Kürtlerin seçme ve seçilme hakları. Kürtler bu parlamentoya üye gönderiyor. Türlü bahanelerle, fotoğraflarla milletvekilliklerini düşürüyorsunuz. Bu ülkeye Kürtler belediye eş başkanları belediyelerde seçim kazanıyor. Gidiyorsunuz türlü bahaneler, iftira ve yalanlarla kayyımlar atıyorsunuz. 2016'da kayyımlara ne dediniz? Nerelere paralar gönderdiğini iddia ettiniz. Bugün iddialarınız gibi. Türlü iftiralar attınız. Hiçbir dosyanın içerisinde söylediğiniz söylemler yoktu. Bunu siz de farkındasınız. Asıl bu ülkeyi bölenler sizsiniz. Bir de HDP sıralarına bakın. Biz sadece kadınların, Kürtlerin mücadelesini vermiyoruz. Bu ülkedeki bütün ezilmişler, ezilmişlerin temsilcileri şu anda HDP sıralarında. Bu ülkede yok sayılan, kimliği, dili, inancı, varlığı yok sayılanların hepsi şu anda HDP sıralarında. Çözüm gelecekse HDP'nin ortaya koyduğu perspektifle gelecek. Ortak yaşam perspektifiyle, demokratik cumhuriyet perspektifiyle gelecek. Sizin yarattığınız tekçi, inkarcı, kadın ve Kürt düşmanı sistemle bu ülkeye çözüm gelmeyecek. Siz konforlu alanlarınızda bu ülkedeki bütün halkla ilgili kararlar veriyorsunuz ama faturasını bu halka kesiyorsunuz. Bu halkın vatandaşlarına kesiyorsunuz. Bugün büyük bir ekonomik kriz girdabındayız. Sizin yarattığınız, yürüttüğünüz siyasetin sonucunda şu anda insanlar evlerine ekmek götüremiyorlar. Bu ülkede yaşamını yitiren her genç